Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepetim YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç altı ay arası bebekler için bir tulum çalışması yapacağız. Ben bu tulumda Canan markasını kullanmak istedim. Daha önce de ördüğüm için bu ipin nasıl bir ip olduğunu biliyorum. Onun için tulumu bu iple örmek istedim. Siz tabii ki istediğiniz her markayı kullanabilirsiniz. Sadece e, ip metrajımız aynı olsun. Çünkü ipimiz ne kadar gidecek bilemiyorum şu an ama e, yüz gramda üç yüz kırk beş metre uzunluğunda bir ip bu arkadaşlar. Şöyle dört numarada tunus şişi kullanacağım. Bunları ben kenara alayım. Şu şekilde paçanın birini ben başladım size göstermek için. Yine bu paçanın diğer tarafını yapacağız. Bir de arka tarafı ben bu şekilde size nasıl bir şey olacak göstermek için arka tarafı da ördüm. Bu zaten bunun aynısını yapacağız arkadaşlar. Buradan e, bel lastiğinden sonra bir işlem var. Onu beraber yapacağız. Buraya kadar getirdim, bıraktım. Bakın ben e, ne yaptıysam aynı yere birer tane ayraç taktım. Siz de bu şekilde işaretleyici takın. Çünkü nerede ne yaptığımızı bazen karıştırabiliyoruz sürekli örgünün başında oturamadığımız için. Şu zaten iç bacak kısmından artışlarımız olacak. Bu kenarlardan hiçbir şey yok. Sadece şu A'dan sonra bele yakın birer tane, üç tane kesim bu taraftan, üç tane kesim, yani iki ilmeği bir aldım. üç ilmek buradan, üç ilmek buradan eksiltmiş olduk. Toplamda altı ilmek. Tabii ki bu lastiği de toparlarken de birkaç tane ilmek kestim. Yine onu bu parçada hep beraber öreceğiz. Ben size göstermek için, nasıl bir şey olduğunu göstermek için bu şekilde bir çalışma hazırladım önden. Şimdi bunu kenara alalım.
Bu parçamızı şimdi bırakıyoruz. Sizlerle yeni bir parçaya başlayacağız. Şimdi şişimi ve ipimi aldım. Bakın bu şekilde ben ilmek atıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde yirmi altı tane ilmek atalım arkadaşlar. yirmi altı ilmeği tamamlayalım. Şimdi yirmi altı ilmeğimi tamamladım. Sıra başına kadar ilmeklerimizi iki iki çıkartıp gelelim. Burada bir lastik çalışmamız var. Lastik çalışmamızdan sonra düz örgüye geçeceğiz ve artışlarımızı yapacağız. Sıra sonuna kadar, pardon sıra başına kadar ilmeklerimizi çıkartıp gelelim. Sıra başına kadar geldim. Şimdi bakın lastik çalışmamıza başlıyoruz. Şişimizde zaten bir tane ilmek sabit duruyor arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi düz ördüm. İkinciyi ters ördüm. Düz, ters, düz, ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Yine iki iki çıkartarak sıra başına gelelim arkadaşlar. Bir ters, bir düz. Evet, sıra başına geldim. Bir ters bir düz olarak sıramı sona kadar getirdim. iki iki çıkartarak da sıra başına geldim. Şimdi bakın bu şişimizdeki ilmekten sonra ilk ilmeğimizi düz olarak almıştık. Şimdi düz ördüğümüz ilmeği ters, düz ör, ters ördüğümüz ilmeği düz, düzü ters, tersi düz. Bu şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Örgümüze devam ediyoruz. Bu şekilde yedi sıra lastik örelim. Daha sonra düz örgüye geçelim arkadaşlar. yedi sıramı hazırlayıp geliyorum. yedi sıra lastik çalışmamı yaptım. Bakın şuradan kenardan sayabilirsiniz. Burası kendini belli ediyor zaten. Burayı karış, hani karıştırır sayamayız derseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra Lastiğimizi ördük. Şimdi düz örgüye geçiyoruz. altı sırada hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bakın bütün ilmeklerimi düz olarak alıyorum. Bu bizim düz sıramızda ilk sıramız. Bakın ilk sırayı örerken şurada bir e, sıra görüntüsü oluyor arkadaşlar. Bu sizi yanıltmasın. Bu bizim lastiğimize ait olan sıra. Düz örgüye geçtiğimizde böyle bir görüntü oluşuyor. Onu saymıyoruz. Şimdi bu şişimizdeki ilk sıramızı sayıyoruz. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. altı sıraya tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. altı sıramı hazırladım. Şu kenardan yine sayacak olursak on üç tane sıramız olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradan biz sağ paçayı yaptığımız için sol taraftan artışımızı yapacağız. Diğer paçayı da alalım. Bu da sol paça, sağ taraftan artışlarımızı yaptık bu şekilde. İç bacak kısmında zaten dediğim gibi artışlarımızı yapıyoruz. Bu kenarda hiçbir işlem yok. Şimdi sol bacağı örerken sıra başında artışımızı yap, yapmışız. Bu şekilde de söyleyeyim size. Şimdi sağ bacağı örerken sıra sonunda artışımızı yapacağız. Şimdi sonda iki ilmek kalana kadar buradaki ilmeklerimizi tekrar örüp gelelim. Sonda iki ilmeğim kaldı. Bakın şu kenar ilmeğimle önündeki ilmek. Şimdi buradan bir artış yapacağız ama bu şekilde aradan ilmek çıkartmayacağız. Bakın üstte çektiğimiz ilmeklerin sıraları var. Oradan bir tane ilmek çıkarttım. Burada delik oluşmasın diye kalan iki ilmeğimi örüyorum. Burada bir tane artış yapmış olduk. Bakın hiç belli etmiyor kendini. Sıra başına kadar yine iki iki çıkartıp gelelim. Sıra başına geldim. Şimdi bu sıramıza bir tane ayraç takıyorum. Bu bizim artış sıramız demek. Buradan değil de bu taraftan takıyorum ben. Şimdi bu bakın artış sıramızdan sonra hiçbir işlem yapmadan yine dört sıra örelim arkadaşlar.
Artış yaptığımız sıradan sonra dört sıra ördüm. Şimdi yeni bir sıraya başlıyorum ve artış yapacağımız sıra. Yine sonda iki ilmek kalana kadar ilmeklerimizi düz olarak örelim. Sonda iki ilmeğim kaldı. Tekrardan bakın şuradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Kalan iki ilmeğimi de kenar ilmeğimizi her zaman çift alıyoruz biliyorsunuz. Sadece öndeki değil arkadakini de. Bakın yine bir artışımızı yaptık. Sıra başına kadar iki iki çıkartacağız. Yine buraya bir ayraç takacağız. Bu şekilde beş kere artışımızı yapalım. dört sıra arayla beş tane artış yapıp paçamızı tamamlayalım. dört sıra arayla beş tane artış yaptık arkadaşlar iç bacak kısmından. Şimdi buranın ölçüsünü vermek istiyorum size. Daha sonra A kısmına geçeceğiz. Toplamda on dokuz santim bacak boyumuz. Son artışımızdan sonra bakın bir sıra ördüm. Sıra başındayım şimdi. Yine burada sıra sonunda bir tane ilmek kalana kadar bu aradaki ilmeklerimizi düz örelim. Sıra sonunda bir tane ilmeğim kaldı. Bakın onu şu şekilde şişime alıyorum. Yine çift taraflı arkadakinde. İpimi bırakıyorum. Bakın burada yine aynı artış sıramızdan sonra bir sıra örmüştüm. Burada kalan iple altı tane zincir çektim. Bu zincirimizin ucunu alıyorum. Örmeden aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Burayı bu şekilde eklemiş olduk. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş. altıncı ilmeğimizi örmeden aldığımız ilmeğin içinden geçirdik. Buradan beş tane ilmek çıkartacağım ama bu kısa ipimi bırakıyorum artık. Yine ana ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane ilmek ağdan çıkarttık. Bu ipimizi daha sonra buradan sıkılarız.
Şimdi bu paçaya geçiş yapıyorum. Şuradan geçiş yaparken direkt böyle almıyorum arkadaşlar. İlk ilmeğime takıyorum. Yine arkadan bir kat daha geçiriyorum. Biraz zorlayabilir ama bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Burada düzgün bir görüntü oluşsun diye. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. iki iki çıkartarak da sıra başına geleceğiz. Bundan sonra düz örgümüz olacak. Ee, kaç sıra ördükten sonra e, bir kesim yapacağız arkadaşlar. Yine oraya kadar örelim. Kaç sıra ördüğümü ben sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın ağı birleştirdikten sonra şu son e, artış iğnemizden sonra, işaretimizden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra ördüm. Bu sırayı saymıyoruz. Şimdi buradan on beş ilmek öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kenardan on beş ilmek ördüm. Şuradan iki ilmeği bir alıyorum. Yine aradaki ilmekleri örerek devam edeceğim. Sondan da on beş ilmek öncesinden iki ilmeğimizi bir alarak buradan da bir kesim yapacağız. on yedi ilmek kalana kadar aradaki ilmeklerimizi örelim. Bakın sonda on yedi ilmeğim kaldı. Yine buradan iki ilmeğimi bir aldım. Kalan on beş ilmeğimi de düz olarak örüp iki iki çıkartarak da sıra başına gelelim. Şaşırmamak için hemen bu e, bitirdiğimiz, kesim yaptığımız sıraya bir tane ayraç takıyorum. Bakın bu şekilde iki tane ilmek eksiltmiş olduk. Şimdi bu diğer tulum paçamızdan bakalım.
Bakın. Buraya da yine takmışım işaretimi. Bu işaretten sonra saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra hiçbir işlem yapmadan örmüşüm. sekizinci sırada yine on beş ilmek örüp iki ilmeği bir kesmişim. Bu e, ikinci kesimden sonra yine işaretimizden sonra saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra örmüşüm. Yine on beş ilmek sonrasından bir kesim yapmışım. Bu şekilde üç tane kesim bu tarafta, üç tane ilmek eksiltme de bu tarafta. on beş ilmek sonrası bir ilmek kesiyorum. on beş ilmek öncesi bir ilmek kesiyorum. Bu şekilde üç bir tarafta, üç bir tarafta eksiltmelerimizi yapalım. Şimdi bu şekilde tarif ettiğim gibi buraya kadar, son eksiltmeye kadar örelim arkadaşlar. Yanlardan üç kesim yaparak A kısmını bitirdim arkadaşlar. Şimdi lastiğe geçmeden önce bu aranın ölçüsünü vermek istiyorum size. on beş santim ağ genişliğimiz var. Yani lastikle ağımızın arası on beş santim. Şurada yine bakın, buraları söylemiştim. Şimdi şişimizde altmış bir tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Ee, buradan sıra sayısı da verecek olursak şuradaki A'daki ilk sıramızı saymaya başlayarak yirmi yedi sıra olarak ördüm. Şimdi altmış bir tane ilmeğimiz var e, lastiğimizde, yani bedenimizde. Buradan dört ilmek daha eksiltip lastiğimizi örmeye devam edeceğiz. Şimdi bakın, en son kesimden sonra bir iki sıra ördüm. Şimdi lastiğe geçiyoruz. Yine bir ters bir düz, arada dört ilmek eksilteceğiz. Bunu düz ilmeklerde yaparsak daha düzgün durur. Bakın bir tane ilmek eksilttim. Yine ters lastik örgüme devam ediyorum. Belirli aralıklarla bu dört ilmeğimizi keselim. Sayı vermiyorum burada.
Şimdi ikinci kesimi yaptım. Yine lastik olarak devam ediyorum örgüme. Üçüncü kesimi yaptım. Buradan dördüncü kesimi de yaptım. Lastik örgümüze devam ediyoruz. Bu şekilde altı sıra lastik örelim. Üst bölüme lastikten sonra geçebiliriz. Bu paçada yaptığımız gibi lastik örgümüzü yapalım. altı sıra. Evet arkadaşlar, lastiğimizi bitirdim. Burada elli yedi tane ilmeğimiz kaldı kesimlerden sonra. Bu aradaki on sekiz santim arkadaşlar. Ağla lastik arası. Şimdi bu videomuz biraz uzun olduğu için ben bunu bitireceğim. Bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Üst bölümleri de ikinci bölümde çalışacağız. Ben şu şekilde diğer paçayı da çalışmıştım biliyorsunuz. Şu şekilde. Üst bölüm için ikinci videoda buluşalım. Şimdilik bu kadar diyelim. Hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.